Peki biz Katar'a bir şey ihraç etsek ne alırlar? Yani nüfusu 3 milyon civarında bir ülkeden bahsediyoruz. Ama dünyanın her yerinden insan yaşadığı ve ülkeyi de canlı tutmaya hem kendi insanlarına çok şey vermek istiyorlar ülkede. Yani bir markete gittik. Markette büyük bir market ve dünyanın her yerinden ürünleri bulabildiğiniz bir yerdi. Sadece böyle lokal yerler değil. Çünkü çok farklı ülkelerden insanlar, yatırımcılar orada yaşıyorlar, ekspatlar yaşıyorlar. O açıdan canlı tutmaya çalışıyorlar. Bu anlamda bu tür ürünler tüketim malzemeleri olabilir. Ama daha çok istatistiklere de baktığımızda makine, elektrik teçhizatı gibi alanlarda ciddi ithalat yapan bir ülkeden bahsediyoruz. Bu alanlarda ithalat yapılabilir. Günlük tüketim malzemeleri ithalatı yapılabilir. Aslında ben hep yatırımcılara dediğim, bizim mesela İngiltere'ye de gelen yatırımcılar veya işini genişletmek isteyenlere ya gelin kendi gözünüzle bir bakın diyorum. Çünkü sizin gözünüzle baktığınız gibi herhangi birisi bakamaz. Örnek veriyorum, bizim beraber gittiğimiz grubumuzda daha çok ev ürünleriyle ilgiliydi. Daha doğrusu nasıl diyeyim ben? Catering ürünleri, gastro malzemeleri ve evde kullanılan mutfak ürünleriyle ilgili iş adamlarımız vardı beraber. Onlarla beraber baktığımızda hemen gittik lokantaya oturduk. Bir baktık tabaklar, her şey, kaşıklar, <laughs> çatallar falan Türkiye'den gelmiş. İşte herkes kendi alanına bir anda ilgi duyuyor. Bu yüzden seyahat etmek ve seyahat ederken de bunları gözlemlemek çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bunların yanı sıra mobilya da ihraç edilebilecek bir ülke. Fakat benim dediğim gibi Katar'da aslında mesela şu anda bizim en çok kullandığımız model ve başarılı olduğunu gördüğümüz model de uluslararası işbirliği. Yani Katar'da bulunup Katar üzerinden uluslararası işbirlikleri yapmak ki buna çok açıklar. Şirket de kurabilirsiniz. Bir şirketin %50'sinden daha az, yani %49'una kadar sahip olabiliyorsunuz. Fakat serbest bölgede iş kurabiliyorsunuz. %100 mülk edinme hakkınız var. Buna benzer kolaylıklar da sağlıyor Katar. Bu anlamda da değerlendirilebilir bir ülke.